Adım Derya. Arif'le evleneli 3 yıl olmuştu. İkimiz de yoğun çalışıyorduk ve ev işlerine yetişemediğimiz için haftada 2 gün eve temizlikçi birini çağırmaya karar verdik. Arif'in bir arkadaşının tavsiyesiyle Ayten Hanım'la tanıştık. Orta yaşlı, güler yüzlü, oldukça çalışkan bir kadındı. Daha ilk günden evimizi benimseyen tavırlarıyla içimizi rahatlatmıştı. Her geldiğinde mutfakta bizlere çay demleyip otururdu. İşini bitirdikten sonra yorgunluğundan yakınır, sonra da hayat hikayesinden bahsederdi. Hayatın onu çok zorladığını, geçim derdiyle başa çıkmaya çalıştığını söyledikçe ona daha çok acır, ona yardım ettiğimiz için mutlu hissederdim. Derya Hanım, Allah razı olsun sizden derdi her fırsatta. O kadar içten konuşuyordu ki bazen bir aile büyüğüm gibi davranmasını yadırgamıyordum bile. Bir gün işten döndüğümde evde bir huzursuzluk hissettim. Ayten Hanım o gün temizlik yapmıştı, her şey yerli yerindeydi. Ama nedense evin atmosferi farklıydı. Sanki havada bir ağırlık vardı. Akşam Arif'le yemek yerken bugün kendimi tuhaf hissediyorum dedim. Arif belki de yorgunsundur diyerek geçiştirdi. Ama ertesi gün de aynı huzursuzluk devam etti. Bir akşam salonda otururken arkamdan birinin beni izlediğini hissettim. Hızla arkamı döndüm ama kimse yoktu. Gözlerim koridorun karanlık kısmına takıldı. Bir an için orada bir şey kıpırdamış gibi geldi. Ama sonra hiçbir şey göremedim. Kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Derya yorgunsun, hayal görüyorsun. Fakat o gece kabuslar başladı. Rüyamda kendimi evde yürürken gördüm. Ama ev bizim değil gibiydi. Eşyalar aynıydı ama duvarlar karanlık bir sisle kaplanmıştı. Koridora yöneldiğimde karşımda siyah bir silüet belirdi. Ne bir yüzü vardı ne de bir şekli. Ama onun varlığı o kadar güçlüydü ki nefes almakta zorlanıyordum. Uyandığımda ter içinde kalmıştım. Arif yanımda derin bir uykudaydı. Kalbim hızla çarpıyordu ve yeniden uyumaya cesaret edemedim. O geceyi ışıkları açık bırakarak geçirdim. Sabah olduğunda her şeyi unutmaya çalıştım. Belki de yalnızca bir rüyaydı. Ama içten içe bunun bir başlangıç olduğunu hissediyordum. Ayten Hanım'ın bize gelmesinden sonra bu hislerin başlaması ise kafamı kurcalamaya başlamıştı. Ancak o zaman bu kadının hayatımıza getireceği karanlık hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Ayten Hanım her zamanki gibi salı günü temizlik için geldi. Bu sefer bana her zamankinden daha samimi davranıyor, sürekli halimi hatırımı soruyordu. Normalde Arif'le aramızdaki sohbetlere pek karışmazdı.
Ama o gün konuşmamıza kulak misafiri olduğunu fark ettim. Derya Hanım, yüzünüz solgun görünüyor, bir şey mi oldu? Bana güvenebilirsiniz dedi. Kafam karışmıştı. Hakikaten kötü görünüyor muydum? Son birkaç gecedir uykusuzluk yüzünden aynaya bile bakmaya fırsat bulamamıştım. Yok bir şey, biraz yorgunum galiba diye geçiştirdim. Ayten Hanım sanki bir şeyden şüpheleniyormuş gibi bana baktı ve ardından mutfağa geçti. O gittikten sonra içimden garip bir ürperti geçti. Onun varlığında bir tuhaflık vardı. Ama ne olduğunu adlandıramıyordum. O gece Arif'le televizyon izlerken yine garip bir his kapladı içimi. Salonun köşesinde bir gölge hareket etmiş gibi geldi. İlk başta önemsemedim. Ama sonra gölgenin aynı noktada durmaya devam ettiğini fark ettim. Sanki biri bizi izliyordu. Arif bak şuraya dedim korkuyla. Arif televizyona bakıyordu ve aniden ona seslenince irkildi. Ne var, neyden bahsediyorsun diye sordu. Şu köşeye bak dedim ve parmağımla işaret ettim. Ama o tarafa baktığında hiçbir şey göremedi. Gölge yok olmuştu. Sanırım çok yorulmuşsun diyerek kahkaha attı. Ama ben gülmüyordum. Bu gölgeyi gerçekten görmüştüm. Ertesi gün işten eve geldiğimde mutfağın ortasında küçük bir kağıt buldum. Kağıtta Arap harfleriyle yazılmış bir yazı vardı. İlk başta Arif'in bir notu sandım. Ama kağıdı alıp bakınca ona ait olmadığını anladım. Yine de Arif'e sormaya karar verdim. Kağıdı alıp masanın üzerine koydum ve Arif eve gelince ona gösterdim. Bu ne diye sordum. Ben görmedim, belki Ayten bırakmıştır. Bugün temizlik yaparken düşürmüş olabilir dedi. O an içimde bir ürperti hissettim. Bu kağıt Ayten Hanım'a mı aitti? Eğer öyleyse bu yazı ne anlama geliyordu? O gece yine uykusuz geçecekti. Rüyamda bu kez kendimi evde değil, karanlık bir ormanın içinde buldum. Ormanın derinliklerinden bir kadın sesi geliyordu. Bana gel gel diye fısıldıyordu. Korkuyla etrafıma bakarken ses daha da yaklaştı ve önümde Ayten Hanım'ın silüeti belirdi. Ayten Hanım dedim şaşkınlıkla. Arkana bakma Derya. Sadece bana güven dedi. Ama o anda arkamdan soğuk bir nefes hissettim. Dönmek istedim ama bacaklarım hareket etmiyordu. Birden uykudan sıçradım ve kendimi yatakta buldum. Arif yanımda uyuyordu ama ben korkudan titriyordum. Bu yaşadıklarım yalnızca kabus muydu yoksa bir işaret mi? Ayten Hanım'la ilgili şüphelerim iyice büyümüştü. Artık onun varlığından rahatsızlık duymaya başlamıştım. Bir sabah uyandığımda başım çatlayacak gibi ağrıyordu. Gece boyunca garip rüyalar görmüştüm. Ama bu kez onları hatırlamıyordum. Gözlerimi açar açmaz odamızda bir koku fark ettim. Sanki yanık odun kokusu gibiydi. Bu kokuya bir anlam veremeyip yataktan kalktım. Mutfağa doğru ilerlerken salonda yerde bir şey gördüm. Küçük bir kumaş parçasıydı. Üstünde kırmızı lekeler vardı. Kan mıydı yoksa başka bir şey mi?
Eğilip kumaşı almak üzereyken birden Arif'in yanıma geldiğini fark ettim. "Ne yapıyorsun Derya?" dedi endişeli bir ses tonuyla. "Bu kumaş burada ne arıyor? Gördün mü daha önce?" diye sordum. Arif kafasını salladı. "Hayır, ilk kez görüyorum. Ayten Hanım dün geldi, temizlik yaptı. Belki onunla ilgilidir." Ayten Hanım'a olan güvenim iyice azalmaya başlamıştı. Bu kadar gariplik bir anda mı olurdu? Kendisi geldiğinde eskiden gayet güler yüzlü olan bu kadın artık daha dikkatli ve mesafeli davranıyordu. O gün temizlik yaparken bir ara bana yaklaştı. "Derya Hanım, bir süredir üzerinizde bir ağırlık var gibi görünüyor. Yüzünüzde hep bir keder. İsterseniz bir hocaya gidelim. Belki nazar vardır" dedi. İçimde bir huzursuzluk oluştu. Ama o kadar korkmuş ve yorgundum ki teklifi reddetmeyi bile düşünemedim. Sadece başımı salladım. Gece yine korkunç bir şekilde uyandım. Bu kez rüyamda Arif'in yerde yattığını, vücudunun kan içinde olduğunu gördüm. Üzerine eğildiğimde birden gözlerini açıp bana doğru bağırdı. "Derya, bu evde güvenebileceğin kimse yok." Bağırarak uyandım ve Arif'i uyandırdım. "Ne oluyor Derya, yine mi rüya gördün?" dedi. "Arif, evde bir şeyler oluyor. Sürekli garip rüyalar görüyorum. Her yerde tuhaf şeyler buluyorum. Sana anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyorsun diye çıkıştım. Arif söylediklerime pek inanmış gibi görünmüyordu. Ama beni sakinleştirmeye çalıştı. "Derya, stres altındasın. Belki bir doktora gitmeliyiz" dedi. Ama ben bir doktordan çok daha fazlasına ihtiyaç duyduğumuzu hissediyordum. Ertesi sabah Ayten Hanım geldiğinde onunla konuşmaya karar verdim. "Ayten Hanım, hoca meselesini ciddiye alıyorum. Beni götürebilir misiniz?" dedim. Gözleri parladı. "Tabii ki Derya Hanım, çok doğru bir karar verdiniz. Bugün işim biter bitmez sizi götürebilirim" dedi. O günün akşamı hocanın evine gittik. Hoca denilen kişi yaşlı bir adamdı. Bana kısa bir dua okudu ve ardından Ayten'in getirdiği bir objeyi, küçük bir beyaz mendili gösterdi. "Mesele açık. Bu büyüyü kayınvalideniz yaptırmış. Arif'i sizden soğutmak için yapmış olabilir" dedi. O an beynimde şimşekler çaktı. Kayınvalidemle geçmişte ufak tefek tartışmalarımız olmuştu. Ama böyle bir şey yapacak biri olduğunu hiç düşünmemiştim. Ayrıca Ayten'in evde bir büyü bulduğundan da haberim yoktu. Bu konuyu şu an tartışamazdım. Bu yüzden umursamamaya çalıştım. Ve hocaya dönerek ama neden bu kadar ileri gider mi diye sordum. Hoca, kötü niyet bir kere insanın içine düştü mü her şey olur dedi. İçim kayınvalideme karşı öfkeyle dolmuştu. Hoca ziyaretinden sonra eve döndüğümde kafam karmakarışıktı. Ayten Hanım eve kadar benimle geldi. Yolda sürekli sizin için iyi olacak. Büyü bozma işleri zaman alabilir. Ama hoca gerçekten çok iyidir diyordu. Ancak o an ne onun söylediklerine ne de hocanın anlattıklarına tam anlamıyla inanıyordum. İçimde bir huzursuzluk vardı ama sebebini bilmiyordum. Arif'e durumu anlattım. Kayınvalidemi suçlayacak bir şey söylemek istemesem de gerçekleri paylaşmam gerekiyordu.
Arif'in yüzü öfkeyle doluydu. Anneme böyle bir şeyi nasıl yakıştırırsın Derya? Annem bize hep destek oldu. Büyü mü, saçmalık dedi. Arif'in tepkisi beni çok şaşırtmamıştı. Kayınvalidemin bunu yapmış olabileceğine dair kesin kanıtım yoktu. Ama elimde tek bilgi bu olduğu için başka bir açıklama bulamıyordum. O gece her zamanki gibi yatağa girdim. Ama gözümü kapattığım anda karanlığın içinde bir varlık hissettim. Yatak odasının köşesinde perdelerin arasından bir karaltı belirdi. Kalbim delicesine çarpmaya başladı. Gözlerimi sımsıkı kapattım ve bir dua mırıldanmaya başladım. Fakat o anda bir çığlık duydum. Gözlerimi açtığımda Arif'in ter içinde yatakta kıvrandığını gördüm. Ne oluyor Arif diye sarsarak uyandırmaya çalıştım. Arif gözlerini açtı. Sanki beni tanıyamıyormuş gibi bir süre yüzüme baktı. Bir kadın gördüm dedi. Uzun siyah saçları vardı. Yüzünü tam göremiyordum ama bana doğru geliyordu. Korkunçtu Derya. Çok korkunçtu. Bu Arif'in ilk kez böyle bir şey yaşamasıydı. Daha önceki gariplikleri hep benim stresime bağlıyordu. Şimdi ikimiz de neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyorduk. Ertesi sabah Ayten Hanım geldiğinde ona Arif'in kabusunu anlattım. Yüzündeki ifadeden söylediklerimden memnun olduğunu hisseder gibi oldum. Ama çok geçmeden bunu kafamda kurduğumu düşündüm. Bu büyünün etkisi Derya Hanım dedi. Hoca bir süre daha sizinle ilgilenir. Merak etmeyin, her şey düzelecek. Bir yandan kendimi rahatlatmaya çalışıyordum. Bir yandan da kafamdaki sorulara cevap arıyordum. Ayten'in söyledikleri doğru olabilir miydi? Kayınvalidem bunu gerçekten yapmış olabilir miydi? Akşam üzeri mutfakta yemek hazırlarken birden yere bir şey düştü. Dönüp baktığımda masanın üstündeki tuzluk yere devrilmişti. Ama masaya hiç dokunmamıştım. Tüylerim diken diken oldu. Tam o sırada salondan Arif'in sesini duydum. Derya gel buraya. Koşarak salona gittim. Arif bir duvarın önünde durmuş, duvarda bir şeylere bakıyordu. Gözlerimi duvara çevirdiğimde ürperdim. Duvarda siyah bir iz lekesi vardı. Ama bu leke bir yüz şeklini andırıyordu. Bu da ne? Ne zaman oluştu bu? Diye sordum. Sesim titriyordu. Arif, bilmiyorum ama bu evde bir şeyler var Derya. Belki sen haklısın, belki gerçekten büyü yapılmış dedi. Artık şüphelerimiz net bir korkuya dönüşmüştü. Bu evde bir şeyler dönüyordu ve kimseye güvenemiyorduk. Ama en büyük şoku henüz yaşamamıştık. O gece yatmadan önce Arif ve ben oturup uzun uzun konuştuk. Artık olan biteni daha fazla görmezden gelemiyorduk. İkimiz de kendimizi tuzağa düşmüş gibi hissediyorduk. Belki de bu evden taşınmalıyız dedi Arif. Ancak o an için bu bir çözüm yolu gibi görünmüyordu. Bizi takip eden şeyler yalnızca bu eve ait değildi. Bunun farkındaydık. Gördüklerimizin bu evle bir alakası yoktu. Her şey yapılan büyü yüzündendi.
Ertesi sabah Ayten Hanım her zamanki gibi erkenden geldi. Bu kez bana daha farklı bir enerjiyle yaklaşıyordu. Sanki her şeyi kontrol ediyormuş gibi bir hali vardı. Masada otururken hoca dün gece bir rüya görmüş. Sizi tekrar çağırıyor Derya Hanım. Bu kez işi tamamen çözmek için dedi. Arif'e danışmadan Ayten'in bu teklifini kabul ettim. İçimde tuhaf bir şekilde bunu yapmam gerektiğine dair bir his vardı. Ayten'in gözlerinde yine o garip parıltıyı fark ettim ama artık o kadar korkmuştum ki şüphelerimi bastırdım. Bu kez Ayten beni farklı bir yere götürdü. Öncekinden daha karanlık, daha soğuk bir odaya girdik. Hoca yine ellerinde tesbihiyle sessizce oturuyordu. Yüzünde ciddi bir ifade vardı. Derya Hanım dedi. Bu büyü sandığınızdan daha güçlü. Kayınvalideniz sizi ve eşinizi tamamen ayırmak istiyor gibi görünüyor. Bunu duyar duymaz içimde bir şey koptu. Kayınvalideme karşı duyduğum öfke acıya dönüştü. İnanmak istemiyordum ama elimde başka bir açıklama da yoktu. Hoca bize birkaç muska verdi ve bunları evimizin çeşitli köşelerine koymamızı söyledi. Sonrasında eve döndüm ve hocanın söylediklerini yaptım. Ayten'in gözleri her zamanki gibi üzerimdeydi. Eve döndüğümde Arif'e her şeyi anlattım. Ancak o artık bu işte bir gariplik olduğunu düşünmeye başlamıştı. Derya, bu kadar tesadüf olabilir mi? Bu Ayten sence de fazla işin içinde değil mi dedi. Sözleri beni düşündürmeye başladı. Gerçekten de Ayten'in bize yardım etmekten çok bizi yönlendirdiğini fark ettim. Her şey onun etrafında dönüyordu. Ertesi sabah Ayten gelmeden önce evde bir arama yapmaya karar verdik. Onun sıkça gittiği yerleri, dolapları ve temizlik malzemelerini kontrol ettik. Sonunda yatağımızın altına saklanmış küçük bir bez torba bulduk. Torbanın içinden saç telleri, garip kokulu otlar ve kırmızı iplerle bağlanmış düğümler çıktı. Arif torbayı görünce hemen bu nedir Derya diye sordu. O anda her şey netleşti. Bu büyüyü yaptıranın kayınvalidem değil, Ayten olduğunu anladım. Ayten güvenimizi kazanarak bizi kendi planlarına alet etmişti. Ayten o gün eve geldiğinde ona torbayı gösterdik. Gözleri kocaman açıldı ama bir şey söylemeden önce kendini toparladı. Bunlar size yapılan büyüden kalanlar. Size göstermek için saklamıştım dedi. Ancak sesi artık eskisi kadar sakin değildi. Arif onun üzerine yürüyerek bize yardım etmeye çalışmadın. Bu büyüyü sen yaptın değil mi diye bağırdı. Ayten önce inkar etti ama daha fazla saklayamayacağını anlayınca her şeyi itiraf etti. Arif'e aşık olduğunu, Arif onu görmediği için de bizi ayırmaya çalıştığını söyledi. Anlayacağınız aradaki tek engel benmişim. Onu evden kovduk ve bir daha asla geri dönmesine izin vermedik. Ancak yaşadıklarımızın izleri kolay kolay silinmedi. Ayten'le birlikte gittiğimiz hocanın verdiği muskaları da alarak başka bir hocaya gittik. O muskalar da büyüymüş. Hoca dua okuyarak muskaları açtı ve yok etti.
O günden sonra kabuslarım bir süre daha devam etti. Sanırım yaşadıklarımızın etkisini atamadığımdan böyle olmuştu. Ama zamanla düzeldim. Çok şükür artık garip bir olay yaşamıyorum.